Sevgiler ve saygılar sunuyorum değerli arkadaşlar. Efendim, insan bu sahnede neyle yaşar? İşte hava, su, gıda. Ama bütün bunların yanında insanın en çok ihtiyaç duyduğu şey ise takdir edilme duygusudur. Bu takdir edilme duygusu o kadar büyüktür ki hiçbir sınır tanımaz. Hatta insanlar öldükten sonra mezar taşlarında bile kendilerinin takdir edilmesini, onaylanmasını istiyorlar. O nedenle bugünkü makalemin başlığı mezar taşına ne yazsınlar? E tabi yaşarken insanlar mezar taşına yazdıramayacaklarına göre e, arka, arkalarına vasiyet edecekler mezar taşlarına ne yazılması konusunda. Efendim, makalemin başlığı şu: mezar taşına ne yazsınlar? Bu şöyle başlıyorum. En son kimi övdün, kime iltifat ettin, kimi onurlandırıp yaptığı işini onayladın? Bunu bilemiyorum ama şu bir gerçek ki günümüzde çoğu insanlar takdir yerine tekdir sözünü daha çok kullanıyorlar. Çünkü takdir edilen kişilerin hem işlerinde hem de özel yaşamlarında çok başarılı ve verimli oldukları artık çok iyi biliniyor. Elbette her insan takdir edilmeyi çok ister. Samimi bir dille övülmeden, övülmekten hoşlanır. Ama hayat isimli bu tiyatro sahnesinde insanların pek çoğu e, takdir ve övgü duygularıyla oldukça az karşılaşırlar. Takdir sözünü sıkça kullanmayı başaran yöneticiler birlikte çalıştıkları insanlardan çok büyük verim alabiliyorlar sevgili arkadaşlar. Yapılan bilimsel araştırmalara göre bugünkü uygarlığımızın altında da insanların takdir edilme duygusunun yattığı somut olarak belirlendi. İnsana başarılı iş yaptırmanın en önemli yolu da onları takdir etmekmiş sevgili izleyenler. Bu işi yapmayı onun kendisine istemesi, kendisini istemesi haline getirmesi için takdir edilmesi gerekiyormuş. Akıllı insan diyor ki insana üç şey iyi iş yaptırır. Birincisi cinsiyet sevgisi, ikincisi büyük insan olma duygusu ve üçüncüsü de takdir edilme isteğiymiş sevgili arkadaşlar. Çünkü her insan değer görüp takdir edilmek ve önemli kişi olmak istiyormuş sevgili arkadaşlar. Aslında hayat sahnesindeki her insanın matematiksel yaşamı da istedikleri şöyle sıralanıyor. Sağlıklı olmak, beslenmek, uyumak, güvende olmak, para kazanıp parayla elde edilecek her şeyi satın almak, gelecekte güzel bir yaşama kavuşmak, cinsel gereksinmelerini tatmin etmek, çocuklarını rahata kavuşturmak, çok önemli bir insan olmak, en modern giysileri giymek, en son model otomobilleri kullanmak, çocuklarından övülerek söz ettirmek ve tabii ki bunların başında da takdir edilme duygusu geliyormuş.
Eleştirilmek yerine takdir edildiği zaman her insan daha büyük iş yapıyormuş. Normal e, potansiyelin üç dört katında daha çok fazla ürünler ortaya koyabiliyormuş. Emek ortaya koyabiliyormuş. Takdir edilme, yani onaylanma konusunda bazı insanlar daha da ileriye taşıyor. Yani bu takdir edilme konusu insanlarda sınır tanımıyor. Ölümünden sonra da mezar taşlarında övülmek isteniyor. Efendim mesela şu örnekte olduğu gibi mesela diyor ki burada kendinden daha yetenekli insanları çevresinde toplamayı bilen bir adam yatıyor. Tekrar ediyorum. Ee, burada mezar taşında burada kendinden daha yetenekli insanları çevresinde toplamayı bilen bir adam yatıyor. Onurlandırılma, övülme konusunda insan hiçbir sınır tanımıyor. Her anı mucize, her e, nefesi muhteşem, her, her hareket şahane, tanınmak, anlatılmak, her gün ulaşılan yeni bilgilerle akıllı kişileri daha çok şaşırtmaya devam ediyor. Şimdi size soruyorum, mezar taşınıza ne yazılmasını istiyorsunuz? Sevgili arkadaşlar, sorularınızı duyar gibiyim. Peki Abdülkadir, sen mezar taşına ne yazılmasını istiyorsun? Cevap veriyorum. İyi insan demeleri yeterli oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, mezar taşınıza ne yazılmasını istiyorsanız yaşarken bunu vasiyet edin. Kendinizi dikemeyeceğinize göre mezar taşı